Üçel'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Seyyarhane ile beraberiz. İbrahim abi hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi vallahi.
Saat 11'de geldik. Yaklaşık bir 2-3 saatte bütün montaj işlemleri bitti. Şimdi birazdan ayrılacağız. Son bir dolum ağzı takılacak ve işimiz bitecek yani.
Abi karavanı dışarıdan bakıyoruz. Kamera almıyor. Biraz geriye doğru gideyim ben.
Alalım tabii, buyurun.
Karavan oldukça büyük.
Evet, bizim zaten adımız seyyarhane. Bu da seyyar evimiz aslında.
Evet, kesinlikle. Zaten bir tiny house havası da var. Sizinle konuşmuştuk sabah.
Var var, evet. Evet.
Kaç metrekare şu anda?
İçi toplam metreküp hesabı olarak 40 metreküp ama alan olarak yani taban alanı sadece 15 metreküp, metrekareye denk geliyor.
Abi karavanın çok güzel olmuş. Bir önceki karavanım da gelmiştim buraya zaten.
Teşekkür ederim. Evet.
O karavana elveda dedik galiba.
Yani o aslında ihtiyaçlardan sebep, zaruri nedenlerden dolayı bu büyüye geçtik. Biliyorsun biz tam zamanlı yaşıyoruz.
Evet.
2 senedir karavanda full artı full yaşıyoruz. Evimizi de kapattık. Şimdi geçici olarak bir transfer evindeyiz. Annemizin evindeyiz. Bu karavan yerleşince inşallah buna da full yerleşeceğiz.
Umarım ya. İçinin nasıl olacağını çok merak ediyoruz.
Biz de çok merak ediyoruz <laughs> ama artık kaçarı yok. Başladık bugünden itibaren.
Dıştan bakınca zaten muhteşem bir tasarım. İçine girdiğimiz zaman ilerleyen dönemlerde de muhteşem bir şeylerle karşılaşacağımıza adım gibi eminim.
Teşekkür ederiz. İnşallah bir aksilik çıkmazsa diyelim.
Evet. Bugün karavan LPG tankı montaj işlemlerimizi gerçekleştirdik.
Evet.
İbrahim abinin de söylediği gibi bir dolum ağzımız kaldı. Dolum ağzı montaj işlemleri de gerçekleştirilecek aracın sol tarafına.
Evet.
Şimdi karavan LPG tankını hangi alanlarda kullanmayı planlıyorsun abi?
Karavanda biz şofben kullanacağız. Sıcak su tesisatı için. Onun dışında ocak ve fırınımızda kullanacağız LPG'yi. Belki hani ısıtıcıda da kullanır mıyız bilmiyoruz ama hala daha ısıtıcı almadık. Normalde biz daha önce dizelle çalışan ısıtıcıları kullanıyorduk. Şimdi belki gazla çalışanlardan da kullanabiliriz. Henüz daha o belli değil. Ama 3 alanda kullanacağız.
Kaç litrelik bir tank kullandık?
En büyük litreyi aldık çünkü bu <laughs> yani büyük bir araç olduğu için hani sürekli böyle işte bir ayda iki ayda bir gazın bitsin değil de kaç litreydi? 60 litrelik tank aldık. Çünkü biz zaten kasayı yaparken ona göre özel bir yer bıraktık.
Evet, daha önce de gelmiştiniz zaten.
Evet.
Gerekli konuşmaları, irtibat falan yapmıştık sizinle.
Konuşmaları yaptık. Her şeyi planladık, projelendirdik.
Evet, her şey planlıydı. Abi şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Umarım memnun kalmışsındır, kalacaksındır.
Yani kullanınca deneyimlerimizi de aktaracağız. Şu ana kadar işçilikten, montajdan yana memnun kaldık. Kullanım deneyimlerini de zaten biz de kendi kanalımızda aktarıyoruz.
Evet.
Şundan söyleyeyim, yani şundan bahsedeyim. Biz iki karavanımızda da normal ev tüpü kullanıyorduk. Büyük tüp. Ya büyük tüpün avantajları, dezavantajları da var. Şimdi dezavantajlarından biri her an her yerde bitebiliyor. <laughs> Yanında yedek yoksa O an işte duştaysan sıcak suyun gidiyor. Yemek yapıyorsan yemeğin yarım kalıyor ama LPG'nin bir güzelliği var. Bitmeden de dolum yapabiliyorsun. Bence en büyük güzelliği ve özelliği bu.
Dolum yapabiliyorsun bir taraftan, bir taraftan da bitmeden önce de görebiliyorsun ne kadar kaldı.
Evet, doğru. Şamandırası var, göstergesi var.
Elektronik sistemin de montajını gerçekleştireceğiz senin aracına.
Süper.
Muhteşem bir araç sahibi olacaksın.
İnşallah <laughs> teşekkür ederiz.
Zaten öyle de yani. <laughs> Evet, tam donanımlı bir ev olacak.
Yani tam donanımlı diyelim aslında. Doğru. Doğru.
Yani buna karavan demek doğru olmaz. Ev yani bu.
Zaten biz aslında yani bir karavan yapalım diye yola çıkmadık. Bizim başlangıcından beri amacımız bir tiny house benzeri karavan yapmaktı. Alkovenli, aslında alkovenli görünümü var. Yatak bölümümüz yine üst tarafta. Yani kasayı inşa ederken böyle ferah bir şey olsun, bir ev yüksekliğinde olsun. Hatta o kadar çok tıkış tıkış doldurmayacağız yani. İçi biraz ferah olacak.
At koştur içinde ya. Çok geniş. <laughs>
Yani iç alanı toplam 7-7,5 metre civarında. Balkon dahil.
Evet ya, bir de balkonumuz var.
Evet.
Ben daha önce bir karavanda balkon görmedim.
Ya bizde sabit balkon, çatılı model. Çatı katını da üst kattan içeriden kullanabiliyoruz.
Evet. Ya aynen.
Orası da bir yatak odası.
Ya açılır kapanır karavan balkonlarımız mevcut ama sabit bir balkon ve
Balkonlar var, evet. Hı hı. Ya balkonda vakit geçirmek çok keyifli olacak. O yüzden bence yani burası, burada tabii oturma grupları, mobilyalar vesaire tam bitmedi bunun donanımı. Bence keyifli olacaktır. Ya çünkü biz özellikle benle Burçak yani bir yere kampa gittiğimizde çok fazla dışarıda kamp alanına yayılmıyoruz. Bazen şehir merkezinde de konaklıyoruz. Mecburiyetten, internet çektiği için. O yüzden hani dışarı çıkma ihtiyacı hissediyorsun ama evin dışına da inmeyeyim diyorsun. Evin balkonuna çıkayım en azından.
evet, zaten bir köy evi havası da katılmış abi. Dışarıdaki kapıdan bitmedi dedin sen ama kapı şu anki haliyle bile çok güzel gözüküyor.
Ana kapımız ahşap. Evet doğru, ahşap bir kapı tercih ettik. Yanlara kapı açmadık. Ana girişimiz şurası. Tabii burada hala basamaklarımız falan eksik. Buradan şöyle demir kapımızı açacağız ve evimize giriş yapacağız.
Evet, buradan bir sürgülü kapımız var. Abi öncelikle bizleri tercih ettiğin çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, ne demek.
Güzel bir röportaj oldu. Bir sonraki gelişinde de deneyimlerini aktar.
Biz teşekkür ederiz. Karavanın bitmiş halini görürüz.
Evet,
%90 bitmiş diyelim. Tam bitmeyecek çünkü.
deneyimlerini de aktarırsın bize.
Hı hı.
Karavan LPG tankı konusunda bazı kullanıcılarımız henüz yeterli düzeyde bilgiye sahip değiller. Biz de elimizden geldiğince bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Seninle de konuştuk bunları az önce zaten. Şimdi karavan tankımız ev tipi tüplere göre daha güvenli. Üzerinde bulunan multivalve sisteminde 5 adet güvenlik sistemimiz mevcut, valflerimiz mevcut.
Zaten yollardaki bütün araçlarda, otomobillerde bu sistem kullanılıyor.
Aynen öyle. Şamandıra sisteminin birebir aynısını kullandığımız için müşterimiz rahat olabilir.
Hı hı.
Nasıl ki bunları toplum içerisinde, yollarda, otobanlarda rahat bir şekilde kullanabiliyorsak karavanlarımızda da aynı biçimde ve aynı güvenlikle kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yanı sıra senin dediğin gibi, az önce de bahsettiğin gibi Tankın içerisinde ne kadar kaldığını da biliyoruz.
Hı hı.
Bu kullanıcı için çok büyük bir artı. Diğer tüplerde biraz sıkıntı oluyor bu. Ne kadar bittiğini anlamak zor oluyor. Bir kaldırıp tartmak gerekiyor.
Doğru.
Böyle bir sıkıntımız var. Şimdi kullanıcılarımıza ve size de söylemek istiyorum.
Tabii.
Zaten gerçi senin tankın altta olduğu için senin öyle bir şansın yok da özellikle karavan tankını dikey bir şekilde kullanan ve çekme karavanlarda özellikle taşınabilir karavan LPG tankımızı kullanan kullanıcılarımıza buradan da bir uyarı yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar, kullanılan karavan tankımızda eğer tankın içerisindeki yakıt azaldığında tamamını kullanmak istediğinizde sakın ve kesinlikle yan yatırmıyoruz. İster karavan LPG tankı olsun,
Dikey tüplerden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Tanklardan, evet.
İster karavan LPG tankı olsun, ister ev tipi tüp olsun, bunları yatırmıyoruz.
Hı hı.
İçerisinde bulunan belli bir miktarda likit yakıt var.
Hı hı.
Bu da sıvılaşıyor ve ocağın üzerine gelmesi durumunda veya kombinin içerisine gelmesi durumunda arızalara veya istenmeyen olaylara sebebiyet verebilir.
Doğru.
Biz buradan uyarımızı da yapalım.
Hı hı.
Gerekli uyarılarımız ve kullanım talimatlarımız zaten yakın tarihte karavan LPG tankımızın üzerindeki broşürde, kılavuzda mevcut olacak.
Hı hı.
Tekrardan bize zaman ayırdığın için, bu röportajı yaptığın için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek. Kullanım deneyimlerimizi de karavan bitince yaklaşık bir 3 ay sonra diyelim. O zaman kullanmaya başlayacağız ve tüm deneyimlerimizi zaten süreç boyunca aktaracağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sizleri severek izliyoruz. Bütün takipçilerinize selamlar.
Teşekkür ederim. Takip olmayı, abone olmayı unutmayın lütfen kanallarımıza.
Ben takipçi oldum. <laughs> Tamamdır.
<laughs> Hoşçakalın.
İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler.